Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Akın. Bugün sizlerle birlikte e, Survivor serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. E, bugün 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 ne yapacağımızı unuttum. Evet. Neyse arkadaşlar. Ben şuradan çıkayım. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla videoyu kapattım. Ama şey, Minecraft P'den çıktım. Neden bilmiyorum. Öyle elime geldi çıktım. Attı beni, doğru söyleyeyim, attı. Hala köylünün evindeyim. Yani kendime ev yapacağım. Onun için buradakileri topluyorum. Tüm malzemeleri alacağım. Ama köye yakın bir yerde yapacağım. Böyle yaşaya yaşaya. Tüm şeyleri alalım. Bu arada yeni introm nasıl olmuş? Bence çok güzel. Onu da videosunu atarım. Bunlar değil. Burada olan var mı? Yok. Hemen eve gidelim. Tüm eşyaları alalım. Bayağı bir havucumuz var ya. Hiç diamond bulamadık arkadaşlar. Üstüme alabildiğim kadar alayım. O da önemli. Bayağı bugün taşınmayayım ya. Aynen, bugün balık tutalım. Bugün balık tutacağız. Evet. Bugün balık tutacağız. Taşımayacağız. Aslında maden mi yapsak? Neyse ya, balık tutalım. Ama burada da hiç su yok. Aha, o ne ya? Oo, oo, çöldeyiz değil mi? Unuttum. Buralarda hiç su var mı? Dur, dur. Bunlar pişmemiş ama ben şey, dur, ekmek yiyeyim.
Bir sesi açın. Tamam mis. Değil mi? Tamam. Sesi geliyor. Okey. Demir kılıcın şeyi bitiyor. Alamıyorum ki, neden kestim? Su arıyoruz. Ama galiba su bulamıyorum. Tamam. Üçüncü bölümdeyiz. Ha, bir tane su buldum. Gördüm. Survivor serisinin Survivor serisinin üçüncü şey, bölümündeyiz. Burada gelir mi ki? Oha, çölün şeyinde, çölün ortasında su var. İlginç. Hiç çölde su görmemiştim. Aslında gördüm. Olta gelsin veya ben şimdi yemek, balık falan gelsin istemiyorum. Çünkü yemeğimiz zaten var. Bana eşya gelsin istiyorum. Eşya. Gelecek misin abi bugün? Gelecek misin? Heh. Allah, balık geldi. Neyse, burada kalsın. Almayacağım balıkları. Bence böyle daha iyi olur diye düşünüyorum. Canlı yayın yapmayacağım arkadaşlar. Yani bugün bir de şey e, Critical Ops gelecek. Yani onu da izleyin diyorum. Yine balık geldi ya. Ben burada tutmasam mı? Bir dakika ya. Şuralarda büyük su vardır. Kim buraya bir şey yapar ki? Hiç su yok mu ya? Heh. Keşke yatak alsaydım. O zaman şöyle bir şey yapalım. Hı, tamam. Yaratıkları kapattım. Da onların içine etmesinler. Burada kesin balıktan başka bir şey çıkar. Yani çıkması lazım. Hadi.
Hadi be. Ya şu balık tutmayı da hiç sevmiyorum arkadaş. Gelsene. Heh. Yine balık geldi. Neyse bir dakika şu taşları koyalım bari. Etrafımız aydınlansın. Şuraya da koyalım. Bir kere bana yay gelmişti. Alev. Sudan. Efsane ya. Bu arada korku haritası çekeyim mi? Gece üçte. Hep öyle yapıyorlar. Hadi inşallah bu sefer balıktan başka bir şey gelir diyecektim. Balık geldi. Abi ben balığı ne yapayım ya? Dur şuraya bir meşale koyalım. Ya balık çok kötü ama. Hadi açlığımızı dolduruyor ama bir şey de yaptığı yok. Yani. Ya bu bölüm çok sıkıcı geçti ya. Neyse arkadaşlar ben videoyu bitireyim burada. Ee, izlediğin için, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ee, videoyu beğenmeyi ve e, kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Ve bay bay.